Merhaba arkadaşlar. Karışım problemlerinin ikinci videosuna geldik. Soru çözümüne devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. yüzde yirmi beş oranında tuz içeren doksan altı gram tuzlu su karışımının yüzde yirmi beşi dökülerek yerine altı gram tuz ve iki gram su ekleniyor. Son durumdaki karışımın tuz oranı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada bir kabımız var. Bunun yüzde yirmi beşi tuzmuş. Ve doksan altı gram tuzlu su. Şimdi diyor ki bu karışımın yüzde yirmi beşi dökülerek doksan altı gramın yüzde yirmi beşini bulalım öncelikle. Bu da dörtte bir demektir. Yani yirmi dört gram karışım dökülüyor. Geriye kalan doksan altı eksi yirmi dörtten yetmiş iki gram karışımdır. Şimdi bir karışımdan bir miktar dökmek tuz oranını ya da herhangi bir şeyin oranını değiştirmez. Sadece kütlesi azalır, ağırlığı azalır. O zaman burada yine yüzde yirmi beşlik tuz oranıyla yetmiş iki gram karışım kaldı. Tuzlu su. Şimdi diyor ki bu dökülenin yerine altı gram tuz, altı gram saf tuz ve iki gram su ekleniyor. iki gram su. Ve son durumdaki karışımın tuz oranı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bilmediğimiz şeyleri yerlerine yazalım. Bizden istenen oranımız tuz. Öncelikle toplam kaç gram karışım elde ediyoruz? yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen. seksen gram karışımım var. Ve istenen tuz olduğuna göre altı gram tuzun yüzde yüzü tuzdur. Ve iki gram suyun yüzde sıfırı tuzdur. O zaman her şeyi bulduğuma göre artık yirmi beş çarpı yetmiş iki artı yüz çarpı altı artı iki çarpı sıfır, o da eşittir seksen çarpı x'tir. Şimdi burası zaten sıfır. Her taraftan birer tane sıfır silemiyoruz. Şurası yirmi beş çarpı yetmiş iki bin sekiz yüz yapar. Şurası altı yüz. Bu da seksen x oldu. bin sekiz yüz artı altı yüzden iki bin dört yüz eşittir seksen x. Bir tane sıfır silelim. Her tarafı sekize bölersek x burada otuz. Demek ki yeni karışımımız son durumda yüzde otuz tuz içeriyormuş. Bir sonraki sorumuz. yüzde yirmisi şeker olan iki yüz gram şekerli su karışımına, karışımının yüzde yirmisi buharlaştırılıyor. Kalan karışıma buharlaşan su miktarı kadar şeker ilave ediliyor. Buna göre oluşan yeni karışımın şeker oranı yüzde kaçtır? Şimdi öncelikle ilk kabımızda yüzde yirmi şeker olan iki yüz gram şekerli su var.
Şekerli su. Şimdi bunun yüzde yirmisi buharlaştırılıyor. Buharlaştırma eksiyle gösteriyoruz. Bunu unutmayalım. yüzde yirmisi dediğine göre iki yüz gramın yüzde yirmisi yani yirmi bölü yüzü. Şuradaki sıfırlar giderse kırk gram su buharlaştırılıyor. O zaman şöyle diyelim, kırk gram su. Bu buharlaştırılan. Sonra diyor ki bu buharlaştırılanın yerine kırk gram su miktarı kadar şeker ilave ediliyor. Yani buna biz kırk gram saf şeker ekleyeceğiz. Ve ortaya çıkan karışımın şeker oranı yüzde x olsun, ne kadardır diye soruyor. Şimdi toplam karışımımıza baktığımız zaman iki yüz gramda kırk gram su eksildi ve kırk gram şeker geldi. Yani tekrar iki yüz grama geri geldi. Bizden istenen son karışım şeker. O zaman şeker oranlarına bakacak olursak kırk gram suyun yüzde sıfırı şekerdir. kırk gram şekerin ise yüzde yüz şekerdir. Şimdi artık her şeyi bildiğime göre yirmi çarpı iki yüz artı kırk eksi olacak. Eksi kırk çarpı sıfır artı yüz çarpı kırk, o da eşittir iki yüz çarpı x'tir. Her taraftan ikişer tane sıfır silelim. Bu zaten sıfır. kırk artı kırk eşittir iki x'ten seksen eşittir iki x ve x buradan kırk. Son karışımımızın şeker oranı yüzde kırkmış. Bir sonraki sorumuz. Şimdi A kabında seksen litre alkol varmış. Bu A kabı olsun. seksen litre alkol. B kabında ise yirmi litre su. Şimdi diyor ki A ve B kaplarından aynı anda eşit miktarda sıvı alınarak A'dan alınan alkol B kabına, B'den alınan su ise A kabına döküldüğünde kaplardaki karışımların alkol su oranları aynı olmaktadır. Alkol ve su oranları aynıymış. Buna göre A ve B kaplarından kaçar litre sıvı alınmıştır? Şimdi A ve B kaplarından aynı miktarda sıvı alınmış. O zaman şöyle diyelim. Buradan X litre, X litre alınsın diyelim. Her birinden. Şimdi B kabından X litre alınırsa yirmi eksi X litre kalacaktır. Aynı şekilde seksen litre alkol kabında da seksen eksi X litre alkol diyelim. Burada da su. Şimdi bu çıkarttığımız karışımlardan mesela ilk kaptaki çıkardığımız X litre alkolü diğer kaba ekliyoruz. O zaman buraya artı X litre alkol gelmiş oldu.
Aynı şekilde B kabından, yani ikinci kaptan çıkarttığımız x litre suyu da diğer kaba, yani A kabına ekliyoruz. O zaman buraya da artı x litre su gelmiş oldu. Ve diyor ki son durumda alkol ve su oranları birbirine eşitmiş. O zaman biz burada şöyle yapalım. Oranları aynı olduğuna göre oranlar aynı. Biz burada o zaman su oranlarını eşitleyelim. Su oranlarını eşitleyelim. İlk kabın su oranı yüzde olarak su miktarı bölü tüm karışımdı. Yani x bölü seksen eksi x artı x olacaktır. Ve diğer kaptaki su oranı yirmi eksi x ve tüm karışımımızda yirmi eksi x artı x olacaktır. Gördüğümüz gibi paydadaki x'ler zaten birbirini götürüyor. Şunlar gitti. Ve seksen ile de yirmiyi sadeleştirirsek şurada dört kalacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak x buradan seksen eksi dört x, eksi dört x diğer tarafa beş x olarak geldi. O da seksendir. X burada on altı. Yani kaplardan alınan litre on altıymış. Bir başka sorumuz. Şimdi A ve B maddelerinden oluşan iki karışımın karışımdan birinci karışımın yüzde x'i A maddesiymiş. İkinci karışımın yüzde dört x'i de B maddesiymiş. Birinci karışımdan kırk gram, ikinci karışımdan altmış gram alınarak karıştırıldığında son karışımın yüzde üç x'i A maddesiymiş. Buna göre x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle kaplarımızda ne var ona bakalım. Şimdi her karışımda iki tane kap olsun. Bu birinci karışım, bu ikinci karışım. Şimdi birinci karışım A ve B maddelerinden oluşuyor. İkinci karışım da aynı şekilde. Birinci karışımda yüzde x'i A'ymış. Yüzde x A. A maddesi. İkinci karışımında yüzde dört x'i B, B maddesiymiş. B maddesi. Şimdi o zaman şöyle diyebiliriz. İlk karışımın yüzde x'i A ise bunun yüzde yüz eksi x'i B maddesidir. Çünkü karışım zaten A ve B maddelerinden oluşuyor. O zaman ikinci için de şunu söyleyebiliriz. yüzde dört x'i B ise yüzde yüz eksi dört x'i de B mad- A maddesidir. Şimdi ne demiş? Birinci karışımdan kırk gram alıyoruz. Tamam. Bundan kırk gram. İkinci karışımdan da altmış gram alıyoruz. Ve bu şekilde karışımın yüzde üç x'i A oluyormuş. O zaman şöyle diyebiliriz. Toplam karışım kırk artı altmıştan yüz gramdır. Şimdi o zaman burada biz A maddesiyle işlem yapacağımıza göre, çünkü son karışımın şöyle diyelim yüzde üç x'i A maddesi. A ile işlem yaptığımıza göre ilk karışımda yüzde x'i A kırk gram, kırk çarpı X diyebiliriz. Artı ikinci karışımda altmış gram var ve bunun da A maddesi olmasını istiyoruz. Çünkü ikinci karışımdaki yüzdelik A maddesi oranında. Bu da o zaman yüz eksi dört x şeklindedir. Ve son karışımımız yüz gram ve yüzde üç x'i A olduğuna göre bunu da üç x ile çarpıyorum. Şimdi artık işlemimize geçebiliriz. Her taraftan birer tane sıfır silersek burada dört x artı altı yüz eksi yirmi dört x eşittir otuz x. dört x eksi yirmi dört x eksi yirmi x yapar. Diğer tarafa atarsak elli x. Bu da altı yüze eşit. X buradan on iki olarak karşımıza gelecektir. Demek ki x'i soruyor. X'in cevabı on ikiymiş. Bir sonraki sorumuz. yüzde otuzu su olan A litrelik karışımı. Hemen çizelim. yüzde otuzu su A litre. yirmi litre daha su ilave ediliyor. yirmi litre su. Ve elde edilen yeni karışım yüzde ellisi suymuş. yüzde elli su. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Son karışımımız ilk kaptan A, ikinci kaptan yirmi, yani toplam A artı yirmi litrelik bir karışım varmış. Bizden istenen su yüzdesi, yani son karışımda su yüzdesini oluşturmuşuz. O zaman şuradaki zaten sudur. yirmi litre suyun yüzde yüzü sudur. O zaman otuz çarpı A artı yüz çarpı yirmi, o da eşittir elli çarpı A artı yirmi olur. Her taraftan birer tane sıfır silersek üç A artı iki yüz eşittir beş A artı yüz. Buradan iki A eşittir yüz olur ve A'mız elli. Bir sonraki sorumuz. Ceren ile Gizem farklı kaplarda bulunan ve tuz oranı yüzde kırk olan eşit miktardaki tuzlu su karışımlarıyla deney yapmaktadır. Ceren birinci kaptaki karışıma A gram tuz ekleyerek tuz oranı yüzde altmış olan tuzlu su karışımı elde ederken Gizem ikinci kapta B gram su ekleyerek tuz oranı yüzde yirmi beş olan tuzlu su karışımı elde ediyor. Buna göre A bölü B oranı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi tuz oranı yüzde kırk olan eşit miktardaki tuzlu su karışımları. O zaman şöyle diyelim, yüz gram olsun ikisi içinde. Çünkü eşit ikisinde de. Ve yüzde kırkı tuz. Tamam. Bizim işlemimiz bununla yapılacak artık. Şimdi Ceren için. Ceren ne yapıyor? Öncelikle yüzde kırkı tuz olan yüz gram tuzlu su karışımına A gram tuz ekliyormuş. A gram tuz. Ve bunun sonucunda oluşturduğu yeni karışımın tuz oranı yüzde altmış oluyormuş. Gizem için de yazalım denklemi. Gizem'de aynı karışım var elinde. Yine yüzde kırkı tuz olan yüz gramlık bir karışım var. Ve Gizem de B gram su ekliyormuş. B gram su. Ve sonuçta elde ettiği karışımın tuz oranı yüzde yirmi beş tuz oluyormuş. Şimdi bilinmeyenleri yazalım öncelikle. yüz gram ilk kapta vardı Ceren için. A gram da tuz eklediğine göre burada artık yüz artı A gram karışım vardır. Gizem'e bakacak olursak yüz gram ilk kapta vardı, B gram su eklediğine göre burada da yüz artı B gram tuzlu su karışımı vardır. Şimdi Ceren için sonuçta istenen tuz. O zaman A gram tuz eklemişse buradaki oranı yüzde yüzdür. Yani kırk çarpı yüz artı yüz çarpı A eşittir altmış çarpı yüz artı A'dır. Her taraftan birer sıfır silecek olursak dört yüz artı on A eşittir altı yüz artı altı A. Buradan dört A eşittir iki yüz ve A'mız elli olarak karşımıza geliyor. Şimdi aynı işlemi Gizem için yapalım. Sonuçta istenen karışım tuz olduğuna göre B gram suyun tuz oranı yüzde sıfırdır. O zaman kırk çarpı yüz artı B çarpı sıfır o da eşittir yirmi beş çarpı yüz artı B. Şimdi işlemi yapacak olursak şurası zaten sıfır. Her tarafı yirmi beşe bölersek şurada dört defa, şurada bir defa kalır. kırk çarpı dörtten yüz altmış eşittir yüz artı B olur. Ve B'miz buradan altmış olarak karşımıza gelir. Bize sorulan A bölü B idi. O zaman elli bölü altmıştır ve o da beş bölü altıdır. Bir sonraki sorumuz. A kabında tuz yüzdesi yüzde yirmi olan iki yüz litre tuzlu su karışımı varmış. Şimdi A kabı yüzde yirmi tuz iki yüz litre. B kabında ne var? yüzde kırk tuz elli litre. Bir karışım var. Şimdi A kabındaki karışımın yarısı. Şimdi bunun yarısını alırsak iki yüz litreydi artık yüz litre oluyor. Ve tuz oranımız değişmiyor. Bir miktara dökülürse oranlarımız değişmez. Şimdi B kabından da yine yarısını alıyormuş. B kabındaki karışımın yarısı alınarak yeni bir karışım elde ediliyor. Burada da elli litre vardı, artık yirmi beş litre var. Ve tuz oranım yine değişmedi, yüzde kırk tuz.
Ve bunun sonucunda yeni bir kap oluşturuyoruz ve bu da C'ymiş. Bunun tuz oranının, tuz miktarının su miktarının oranını soruyor. Öncelikle tuz oranını bulmamız gerekiyor. Toplam karışımımız birinci kaptan yüz gram, ikinci kaptan yirmi beş gram, yani toplam yüz yirmi beş gram karışım elde ediyoruz. Oranların hepsi tuz olduğuna göre yirmi beş çarpı yüz artı kırk çarpı yirmi beş, o da eşittir x çarpı yüz yirmi beş. Her tarafı yirmi beşe bölersek şurada bir, şurada beş, şurada dört kaldı. Yani bu arada burası yüzde yirmi. dört kere yirmi seksen artı kırk, o da eşittir beş x. yüz yirmi eşittir beş x'ten x'imiz buradan yirmi dört çıktı. Demek ki C kabındaki C kabındaki tuz oranı yüzde yirmi dört. Bizden istenen miktarlarının oranıydı ama. O zaman miktarlarını bulalım. yüz yirmi beş gramın yüzde yirmi dördü tuzsa yüz yirmi beş çarpı yirmi dört bölü yüz yapalım. Buradan karşımıza otuz gram tuz gelecektir. Tamamı yüz yirmi beş gramdı. O zaman bunun doksan beş gramı da sudur. Bizden istenen tuz bölü su miktarı, yani otuz bölü doksan beştir. Ve bunları sadeleştirecek olursak hepsini altıya bölersek beş bölü pardon beşe bölersek altı bölü on dokuz oranı karşıma gelecektir. Bir sonraki sorumuz sizlere ödev olarak bırakıldı arkadaşlar. Sorunun cevaplarını yorumlara bekliyoruz. Ve bu slaytın P D F'leri de altta eklenmiştir arkadaşlar ya da sitemizde bulabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.